Kızılcık Şerbeti'nin pembesi Sibel Taşçıoğlu tornayı gözünden vurdu. Star'da çarpıntı başlıyor yakında. Muhteşem görünüyor gerçekten. Kalp yetmezliğiyle mücadele eden genç bir kızın yaşam öyküsünün merkezine alan dizi iki farklı sosyal çevreden gelen ailenin trajik bir olayla kesişen hayat hikayesini konu alıyor arkadaşlar. Performansıyla fragmanlardaki Sibel Taşçıoğlu harikalar yarattığı görünüyor. Ne kaybettiğini anlasın. 3 gün önce konuşuyordu ya bık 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 Nilay. Onun anası anlamıştır umarım ne kaybettiklerini. Belki bunda da daha hayır vardır. Reytingleri düşmekte olan bir dizidense yeni bir taze kanla, yeni bir canla tekrar ekranlara dönüyor olması da ilahi adalet diye düşünüyorum. Sağlam bir kadrosu var gerçekten. Deniz Çakır var. Yalı Çapkını'ndaki hala karakteri var. İsimlerini bilemiyorum ama gerçekten Kerem Bürsin var. Varoğlu var. Çakılı bir kadro. Bence bu hikaye tutacak gibi güzel bir senaryoya benziyor arkadaşlar. Sibel Taşçıoğlu çarpıntıyla çok yakında ekranlarda olacak. Hepinizi çok seviyorum. Bu da Nilay'a kapak olsun.